Neden bazı motosikletler zincir aktarmalı, bazıları şaft aktarmalı, bazıları da kayışlı? Hiç düşündünüz mü? Aktarma belki de motosikletin en önemli kısmı. Peki güç aktarma sistemlerinin farkları, avantajları, kusurları neler? Gelin beraber bir bakalım. O zaman ben Onur Çakı ve Nekipedia gazlıyor. İnsanın aklını kurcalamıyor değil. Harley Davidson'lar neden kayışlı veya spor motosikletler neden hep zincirli? BMW ve Moto Guzzi neden hep şaft kullanıyorlar? Bir bildikleri var elbette. Çünkü bu sistemlerin hiçbirisi tukaka değil. Hepsinin birbirine göre üstünlükleri ve zayıflıkları var. Konumuza en yaygın ve en basit olan zincir aktarma sistemiyle başlayalım. Şimdi bir kere olaya noktayı hemen koyalım. Zincir tahriği motordan alınan gücü arka tekerleğe aktarmanın en verimli yolu. Kabaca kranktaki gücü arka tekere aktarırken sadece %3 kadar bir kayba neden oluyor. Bu sebeple de bütün spor motosikletlerde, MotoGP'de, drag yarışlarında nerede performans isteniyorsa orada zincir aktarma vardır. Kolayca dişli değiştirip vites oranlarında oynama da yapabilirsiniz. Zinciri 50 cc bir mopetten tutun, hayvani güçlü bir spor motosiklete kadar her motosiklette kullanabilirsiniz. Belki 1000 cc'lik bir motosiklette güç kaybı tolere edilebilir ama düşük güçlü motosikletlerde aktarma organlarındaki kayıplar oldukça önemlidir. Bu sebeple de zincirler bu tip motosikletler için biçilmiş kaftan. Zincirin en büyük dezavantajı sürekli bakım gerektirmeleri. Motosikletinizin zincirinin gerginliğini kısa periyotlarla kontrol etmeniz, temizleyip yağlamanız gerekir. Çabuk kirlenirler, aralarına toz toprak yapışır, elleri kirletip işe girişmeye mecbur bırakırlar. Belli periyotlarda elbette zinciriniz ve dişliniz aşınır ve değiştirmeniz gerekir. İyi yanı zinciri her yerde bulabilirsiniz. Dağ başında zinciriniz kopsa köyün birinde parça bulabilir veya zincirinizi tamir ettirebilirsiniz. Zincirle alakalı bir başka sıkıntı gürültü. Zincir aktarma kayış ya da şaft kadar sessiz değildir. Ayrıca oranıza buranıza yağ sıçratabilir. Arka tekerleği değiştirmek istediğinizde düzgün hizalamanız lazım gelir falan filan. Basit, verimli, ucuz ama bakım isteyen bir sistem. Kayışsa zincirle aynı mantıkta çalışır. Buna rağmen kayış zincirden daha verimsizdir. Güç kaybı %10'ları bulabilir. Genellikle cruiser'larda çok görürüz. Az bakım isterler, yağla falan uğraşmazsınız. Arada bir tozlandıysa, pislendiyse temizle geç. Ömürleri de zincire göre daha uzundur. Ama zincirde olduğu gibi tozun toprağın, taşın arasında sürüş yapmak kayışı daha çabuk yıpratabilir. Kayış koparsa da aldın başına belayı. Gel de kayış bul. Pantolon kemeri falan işe yaramaz. Dikiş atsan tutmaz. Mecbur ya yanında yedek taşıyacaksın ya da çok dikkat edeceksin. Ayrıca kayış zincirden pahalı elbette. Kayışın iyi yanlarından biri de sessiz olması. Tabi şimdi Harley Davidson'da zincir olsa ne, kayış olsa ne, motorun sesinden zincir sesi nasıl duyulacak zaten o da ayrı bir mevzu. Ama bu kayışın sessiz ve pürüzsüz olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Şaft tahrik ise Zincir ve kayıştan çok daha fazla hareketli parça içeren, bu sebeple de güçte %30'lara varan kayıplara neden olan bir sistem. Yani 90 beygirlik bir motosiklette arka tekere şaftla 70 beygir güç gelse buna da şükür deyip geçeceksiniz. Bunun yanında şaft yapısı itibariyle motosikleti ağırlaştıran kallavi bir mekanizma. Zincire ve kayışa göre epey ağır kalıyor. Ağır aktarma arka salıncağa yük bindirdiğinden daha ağır ve sağlam bir salıncak kullanılması gerekir. Bu da iyi bir şey değil tabii ki. Ama şaftın çok iyi bir yanı var ki o da ömrü. Çoğu şaft motosikletin ömrünün sonuna kadar değişmeden, tamir görmeden hizmet etmeye devam eder. Tabii ki şaftlar yağın içinde kapalı bir şekilde çalıştığından temiz temiz kendi hallerinde içeride dönerler. Dışarıdan gelebilecek her türlü aşındırıcı etkiye de kapalıdırlar. Bakım için sadece uzun periyotlarda yağ değişimi ve gerekliyse körük değişimi yapılıp yola devam edilebilir. Bu açıdan oldukça sorunsuzdurlar. Zincir koptu, kayış çıktı dertleri olmaz. Ama zor ya. Oldu. Şaft kırıldı mı da masrafı da tamiri de adamın canını yakar. Bir de daha eski motosikletlerde görülen şaftın ani tork değişimlerine bağlı yarattığı bazı etkiler motosikletin dengesine olumsuz etki ederdi. Şimdi paraleverdi, tork dengeleyiciydi, o sıkıntılar artık kalmadı. Şaft aktarma maliyeti, ağırlığı ve sorunsuzluğuyla daha çok büyük endurolarda, cruiser'larda ve adventure makinalarda tercih edilirler. Şaftın da, zincirin de, kayışın da kullanabileceği birçok motosiklet türü ve sürüş stili var. Üreticiler de buna göre maliyetiydi, ağırlığıydı, performanstı, sessizlikti ve benzeri bir sürü kriteri göz önünde bulundurup hangi aktarmayı tercih edeceklerini hesap edip ona göre motosiklet tasarlıyorlar. Mesela Moto Guzzi'nin klasik V-Twin'inde şaft kullanılmasının bir nedeni var. Keza BMW'nin büyük Tourer ve Adventure'larda şaft tercih edip spor motosikletlerinde zincir tercih etmesi yine aynı sebepten. Ya da Goldwing'in uzunlamasına yerleştirilmiş motoruyla şaft tercih etmesi, cross motosikletlerin zinciri tercih etmesi de yine aynı sebepten. Özeti her sistemin artıları eksileri var. Ben elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Sizin de bu konuyla ilgili fikriniz ve bilginiz varsa yorumlarda görüp burayı yeşillendirelim. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, güvenli sürün. Yollarda da görüşmek üzere. Bye.